Akşam saatlerinde gelen acı haber tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Müge Anlı da Huriye Helvacı'nın annesi geçirdiği kalp krizi sebebiyle hastaneye kaldırıldı. Huriye Helvacı olayında günlerdir devam eden gerginlik, acı ve bilinmezlik bu kez bambaşka bir trajediye dönüştü. Müge Anlı'da yaşanan son gelişme sırasında Huriye Helvacı'nın annesi Ayşe Hira'nın geçirdiği kalp krizi canlı yayında tüm stüdyoyu adeta dondurdu. O anlar saniye saniye kameralara yansıtırken stüdyoda bulunan herkes ne olduğunu anlayamadan büyük bir panik havası oluştu. Ayşe Hira'nın elini göğsüne götürüp bir anda nefes alamaz hale gelmesi izleyicilere de büyük bir şok yarattı. Günlerdir kızının ve torununun ölümüyle ilgili ortaya çıkan her yeni bilgiye yeni bir acıyla tanıklık eden anne yaşadığı yıkımın son noktasında adeta bedenen dayanamaz hale geldi. Stüdyo sessizliğe büründüğünde herkesin aklında aynı soru vardı. Ayşe Hira'nın durumu ne olacak? Yayın bir anda hareketlendi. Ekip arkadaşları yanına koştu. Su verilmek istendi ancak bir anda gözlerinin dalması ve yere doğru yığılmasıyla durum çok daha ciddi bir hal aldı. Kalp krizi geçirdiği anlaşıldıktan sonra hem Müge Anlı hem de stüdyodaki uzmanlar hızla müdahale etmeye başladı. Tansiyonun düştüğü, kalbinin sıkıştığı ve o andan itibaren bilincinin kapanmaya başladığı görüldü. Herkes onun hayatının tehlikede olduğunu fark ettiğinde stüdyoda birkaç saniye süren ama sanki dakikalarca devam eden derin bir sessizlik hissedildi. O anlar yaşanırken Ayşe Hira'nın yüzündeki acı ifadesi kızına ve torununa kavuşamanın adaleti görememenin yaşadığı şokların ne kadar ağır olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Günlerdir her yeni iddia ile sarsılmış, her gün biraz daha tükenmiş ve her açıklamada gözyaşlarını tutamayan bir annenin kalbi bu yükü daha fazla kaldıramadı. Özellikle olayla ilgili ortaya çıkan son bilgiler, DNA sonuçları, aile fertlerinin çelişkili ifadeleri ve bazı akrabaların yaptığı açıklamalar Ayşe Hira üzerinde çok daha derin bir etki bırakmıştı. Tüm bu belirsizliklerin, bu acıların üzerine bir de canlı yayında duyduğu yeni detaylar eklenince o anda yaşadığı kriz adeta kaçınılmaz hale geldi. Sağlık ekiplerinin stüdyoya hızla gelmesiyle beraber müdahale süreci başladı. Ayşe Hira sedyeye alındığında yüzünün bembeyaz olduğu, nefes alıp verişinin iyice zorlaştığı ve etrafındaki sesleri duymakta güçlük çektiği gözlendi. Stüdyo ekibi sedyenin etrafında toplanmış, herkesin yüzünde derin bir endişe vardı. Huriye Helvacı'nın yakın akrabaları gözyaşları içinde müdahaleyi izlerken bazı aile üyelerinin birbirine sarılıp ayakta durmaya çalıştığı görüldü. O an orada bulunan hiç kimse yaşanan bu acıya tanıklık ederken kelimeler bulamadı. Ayşe Hira ambulansa bildirilirken Müge Anlı'nın gözleri doldu ve yayınına kısa bir ara verildi. Bu an program tarihinde belki de en dramatik, en sarsıcı dakikalardan biri olarak hafızalara kazındı. Dışarıdan çekilen görüntülerde ambulansın kapakları kapanırken aile fertlerinin panikle birbirlerine bir şeyler sorduğu, bazı akrabaların fenalık geçirdiği ve birkaç kişinin de kendini toparlamakta zorlandığı dikkat çekti. Ailenin yaşandığı bu ikinci büyük yıkım Huriye ve Osman'ın ölümüyle ilgili soruşturmayı bambaşka bir boyuta taşıdı.
Çünkü bu kriz anı olayın sadece bir polis dosyası olmadığını, bir ailenin tamamen yıpranmasına, hayatlarının alt üst olmasına yol açtığını bir kez daha gösterdi. Hastaneye götürülen Ayşe teyze ilk müdahalesi acil serviste yapılmıştı. Doktorların açıklamalarına göre kalbi ciddi şekilde zorlanmış, yüksek strese bağlı ritim bozukluğu oluşmuş ve oksijen seviyesi aniden düşmüştü. Doktorlar bu tür krizlerin uzun süredir yoğun stres altında yaşayan kişilerde çok daha hızlı geliştiğini belirtti. Huriye Helvacı olayının başladığı ilk günden bu yana Ayşe Hira'nın psikolojik olarak çöktüğü, uyku uyuyamadığı, sürekli ağladığı ve her yeni bilgide derin bir şok yaşadığı da bilinen bir gerçekti. Tüm bunlar birleştiğinde yaşanan kalp krizinin aslında içten içe günlerdir yaklaşmakta olduğu anlaşıldı. Ayşe teyze yoğun bakıma alınırken aile hasta koridorlarında bir araya geldi. O an aile fertlerinden gelen açıklamalarda acı ve öfke bir aradaydı. Bu olay artık sadece bir ölüm değil, bir katliam gibi bizi tüketti diyen yakın akrabalar, Huriye ve Osman'ın ölümündeki sorumluların adalet karşısına çıkarılmaması halinde bu acının daha da büyüyeceğini ifade etti. Bazı aile üyeleri ise Ayşe teyzenin krizinin olayın üzerindeki baskının ne kadar fazla olduğunu gösterdiğini, bu kadar belirsizlik ve şüpheyle bir annenin ayakta kalmasının zaten mümkün olmadığını söylemişti. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.